Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Mantarlar dört ana grupta incelenir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu gruplardan değildir? A. Parazit mantarlar. B. Maya mantarı. C. Kültür mantarı. D. Küf mantarı. Doğru cevap C şıkkı. Bitkilerden tohum ve meyve oluşumunu sağlayan kısım aşağıdakilerden hangisidir? A. Kök. B. Çiçek. C. Yaprak. D. Gövde. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdaki canlılardan hangisi kendi besinini kendisi yapabilir? A. Mantar. B. İnsan. C. Koyun. D. Maydanoz. Doğru cevap D şıkkı. Pamukçuk ve saç kıran gibi hastalıklara neden olan mantar çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Küf mantarı. B. Şapkalı mantarlar. C. Parazit mantarlar. D. Maya mantarı.
Doğru cevap C şıkkı. Penisilin gibi antibiyotik ilaçların üretiminde kullanılan mantar çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? A. Küf mantarı. B. Şapkalı mantarlar. C. Parazit mantarlar. D. Maya mantarı. Doğru cevap A şıkkı. Bitkinin dik durmasını sağlayan kısmı. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Kök. B. Gövde. C. Çiçek. D. Yaprak. Sizin sorunuz. Doğru cevabı biliyorsanız yoruma yazınız. Sevgili öğrenci ve öğretmenlerimiz, sizin de eğitici ve öğretici videolarınız varsa kanalımızda yayınlamaktan mutluluk duyarız. İletişim adresimiz açıklama bölümündedir.